Aa! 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 Sen bir kimsin?
Ben yeşil zombiyim.
Aa!
Seni ısırdım. Vahaha.
Ahmet, Hulusi'nin sesi çıkmıyor. Ne yapıyor acaba içeride?
Bilmiyorum. Fatma bir git de kardeşine bak da gel hadi bakayım.
Tamam.
Hadi koş Fatma. Ne oldu Fatma?
Anne, Hulusi zombiye dönüşmüş.
Ne diyorsun?
Baba sen dün hani dönüşmüştün ya, onun gibi dönüşmüş, senin gibi.
Gene mi gelmiş?
He.
Aa, yine mi geldi o zombi ya?
Evet, cam açık.
Abo cam açık.
Hii, cam açık kalmış. Hulusi nerede?
Anne ayakları gözüküyor.
Aa,
Camı önce bir örtelim. Hulusi. Oğlum.
Hulusi.
Hulusi.
Ne olmuş Hulusi'ye?
Oğlum.
Hii,
Oğlum. Abo. Oğlum.
Hulusi yemyeşil olmuş.
Kendine gel oğlum.
Ahmet seni gibi olmuş aynı.
Hulusi. Hulusi.
Hulusi.
Kendine gel.
Hulusi.
Oh.
Hii, ah.
Oh.
Aa.
Oğlum kendine gel oğlum.
Hulusi kendine gel. Ne oldu? Ne oldu sana böyle?
Anne bize geliyor.
Oğlum dur. Oğlum.
Aa, Ahmet'i yakaladı.
Baba gel.
Aa.
Baba.
Ay. Gelin de kapıyı örtelim. Gelin de kapıyı örtelim. Hemen kapıyı örtün. Örtün. Hemen örtün kapıyı. Aa, ne oldu bu Hulusi'ye ya? Ahmet bir şey oldu mu sana?
Elim ısıtı.
Hii, İnanmıyorum.
Oh.
Ya şunu yaptıklarına bak.
Gelemeyeceksin buraya. No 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 no.
Oğlum kendine gel.
Ne yapacağız peki Ahmet ya? Nasıl düzelecek Hulusi?
Sesi kesildi. Of.
Sesi kesildi evet. Ne yapıyor acaba?
Anne hiçbir yerde yok, gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Hayır.
Bakalım neredeymiş?
Gitmiş.
Ay bir yerden çıkmasın. Nereye saklandı acaba? Yok mu?
Fatma arkanda.
Aa, kaçın kaçın kaçın. Kaçın gelin. Kaçın. Aa, Ahmet'i aldı. Ahmet esir aldı. İnanmıyorum. Aa, babanı esir aldı.
Baba.
Ne yapıyor? Görünmüyor ki.
Anne babam nasıl duruyor?
Onu da mı zombiye çevirecek yine ya?
Ahmet kurtarılma. Babanı kurtar.
Bırak.
Kurtar babanı.
Bırak babamı. Bırak.
Hulusi kendine gel anneciğim. Ne oldu sana böyle? Kaçın hadi kaçın.
Anne.
Ay, Hulusi.
Gel.
Hadi gel gel, kapıyı ört, kapıyı ört. Ya biz saklanalım mı? Biz saklanmamız lazım.
Evet anne.
Şuraya saklanalım mı diğer odaya? Ahmet.
Saklan.
Hadi saklanalım hadi. Hadi hemen saklanalım. Ay nasıl sesler geliyor.
Anne ben montun arkasına saklanacağım.
Saklandık ama inşallah bizi fark etmez. Geldi Ahmet, sessiz olalım. Bizi arıyor. Bizi fark etti. Aa, ay dur. Fatma'yı aldı. İnanmıyorum. Aa, Hulusi, Hulusi ne yapıyorsun? Ablayı nereye götürüyorsun? Hii, İnanmıyorum ya. Hulusi bırak. Fatma'yı bıraksana. Bırak Fatma'yı. Ahmet götürüyor ya. Bir şey de yapamıyoruz. Bizi ısıracak diye bir şey de yapamıyoruz. Aa gitti. Hii, ne yapıyor acaba?
Al bakalım.
Hii, ısırmış ya.
Isırmış.
Fatma bayılmış. Fatma bayılmış. Oo, kapı da açıkmış ya. Hulusi ne yapıyor acaba? Kaykay sürmeye geldim. Hulusi, Hulusi. Hulusi ne yapıyorsun sen burada?
Oturuyor.
Bak ne getirdim.
Aa kankay.
Kaykay getirdim. Gel hadi sürelim. Senin için getirdim. Beraber sürer eğleniriz. Hadi gel bakalım. Bak Hulusi nasıl sürüldüğünü sana göstereceğim birazdan. Bak nasıl sürüyorum gördün mü? Sen de böyle süreceksin. Anladın mı beni?
Ben de süreceğim.
Gel bakalım bir de sen dene. Oo güzel sürüyorsun Hulusi ya. Sen bu işi biliyorsun. Hadi gel Hulusi bir de ikimiz deneyelim. Nasıl süreceğiz bakalım bir.
Gel.
Hadi sen arkaya geç, ben de önden süreyim. Hadi 1, 2, 3. Hadi bakalım. Aa, ne yapıyorsun Hulusi ya, süremiyorsun ki. Ya ne yaptın Hulusi, öyle değil, gel bak. Bir daha gösteriyorum sana.
O kanepenin oraya şey etmiş.
Hadi gel bakalım gel. Bak ayağını buraya koyuyorsun. Arkaya koy ayağını bakayım. Koy bakalım. Öbür ayağını koy Hulusi, ters koyuyorsun. Evet tamam şimdi. 1, 2, 3.
Aa Hulusi ne yapıyorsun ya? Sen sürmeyi bilmiyorsun Hulusi.
Nereye?
Bak sana göstereceğim tekrardan. Hulusi gel bakalım, bu sefer de oturarak deneyelim ya. Ayakta yapamadık. Gel bakalım. Ben önüne oturacağım, sen de arkaya, tamam mı?
Tamam.
Otur bakalım.
Tuttum.
Hadi bakalım gidiyoruz. Aa, iş gitmiyor böyle de ya Hulusi. Aa düştük ya. Aa yuvarlanıyoruz. Nereye kadar yuvarlanacağız acaba? Geliyoruz. Ay çok kötü düştük ama biliyor musun Hulusi? Ay dışarı kadar çıktık. Hadi kalk Hulusi kalk ya. Ne yaptın te buraya kadar geldik. Allah Allah. Nasıl iş bu ya? Kalk hadi kalk. Ben de kalkamıyorum. Ayağını çek. Ayağım kaldı altta. Ay çok acıdı ayağım ya. Aa, ayağım çok acıdı ya.
Anne!
Aa, çok ağrıyor.
Anne!
Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa siz ne yapıyorsunuz böyle yerde? Hello Neighbor sen mi geldin? Hulusi ne yapıyorsunuz yerde siz? Hadi kalkın bakalım. Ya çok bacağım acıdı ya, düştük ya biz. Nereden düştünüz? Kaykaydan düştük, bak orada kaykay. Hii, nereden çıktı bu kaykay? Ben getirdim Hulusi ile birlikte sürelim diye ama yapamadık, süremedik. Bat diye düştük, yuvarlandık, oradan yuvarlandık, buraya kadar geldik. Aa inanmıyorum size ya, hadi kalkın bakalım. Bacağın mı acıdı Hello Neighbor? Senin Hulusi neren acıdı? Gelin bakalım. Hadi kalk. Kalkın hadi kalk kalk. Kalk Hulusi sen de kalk anneciğim. Kalkamıyor musun? Hadi geçin bakalım. Geç annem geç. Aa her yerim ağrıyor ya. <laughs> Ne yapacağım ya? Tamam ya, bu kadar ağlamana gerek yok. Tamam, sadece bacağın ağrımış. Bir şey olmaz o kadardan. Hulusi seni de mi? Ay Hulusi'nin de kolu acımış ya. Bu kaykayı nasıl sürdünüz ki?
Oturarak.
Tekrar sürün bir, nasıl düştünüz? E böyle nasıl düşülecek çocuklar? <laughs> Aa, ne yapıyorsunuz? <laughs> Kalkın çocuklar kalkın. Oturarak sürülmez. Ayakta sürseniz. Ayakta sürün hadi kalkın. Hadi kalk Hulusi sür bakalım ayakta. Bakalım Hulusi ne yapacak, sürebilecek mi? Ay benim de her yerim ağrıyor ya. Şuraya biraz oturayım da Hulusi'yi seyredeyim bari. Hadi sür bakalım Hulusi. Oo, Hulusi çok güzel sürdü. Hello Neighbor iyileştin galiba. Hadi sen de sür o zaman. Evet ben güzel sürerim ya bunu. Hadi bakalım. Bak Hulusi bak bak.
Bence yuvarlanacak.
Bakayım Hello Neighbor. Aa Hello Neighbor ne yapıyorsun? Hello Neighbor hiç süremiyor değil mi Hulusi?
Evet, ben sürüyorum.
Hadi sür bakalım. Hulusi sürebilecek mi?
Ah, olmadı.
Aa, olmadı mı?
Buradan ne?
Sür bakalım. Güzel sürdün. Hello Neighbor sen dene bir daha. Hello Neighbor denesin tekrar. Bakalım. Güzel sürdün bu sefer Hello Neighbor. Sür bakalım. Hadi sür Hello Neighbor. Oo Hulusi. Gördün mü Hello Neighbor ne güzel sürüyor.